Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçallar gibi yardan bitme bir çocuk, çarpık bacaklarıyla ha düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti, geldi mi de gidici hep, hep acele işi. Çağın en güzel gözlü, maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezberletim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu? Kırkı geçerse ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet, değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin. Daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.